Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, ülkemizin içinde bulunduğu durum hepimizi mahzun etmiş durumda. Geceleri uykusuz kalıyoruz, gündüzleri yorgun. Ama yapacak çok şeyimiz var, unutmayalım. Orada hizmet eden, çalışan, can kurtarmak için cansiperhane çalışan kardeşlerimiz var. Ve halen göçük altında olan binlerce kardeşimiz var. Onlar için yapacağımız fiili ve kavli dualar var. Fiili dualar yardım çalışmaları. Ayni ve nakdi yardım toplayalım, oralara ulaştırmaya çalışalım. Kavli duamız ise söz ile Rabbimizden yardım istemek. Elimizi açarak, gönlümüzü açarak, boynumuzu bükerek kainatın sahibinden yardım istemeliyiz. Buyurun birlikte dua edelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Ey göklerin ve yerlerin sahibi Allah'ım, bizlere merhametinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ülkemizin içinde bulunduğu durumdan bizleri bir an önce selametle kurtar ya Rabbi. Göçük altında kalan kardeşlerimizi sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bizlere kavuştur Allah'ım. İlahi ya Rabbi, vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Kabir azabından, cehennem azabından onları koru ya Rabbi. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Bağışla ya Rabbi. Cennetine al ya Rabbi. Cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yardıma ihtiyacı olan kardeşlerimize bizler eliyle yardım ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, göçük altında kalan kardeşlerimize dayanma gücü ver ya Rabbi. Soğuğa karşı dayanma gücü ver ya Rabbi. Ya Rabbi, açlığa, susuzluğa karşı dayanma gücü ver ya Rabbi. Ya Rabbi, bu deprem felaketinde evlerinde, sıcacık evlerinde oturanlara da merhamet, insaf, vicdan ve paylaşma ruhu ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gecesini gündüzüne katarak orada hizmet etmeye çalışan arama kurtarma ekiplerine, AFAD çalışanlarına, sivil kuruluşlara yardım eyle ya Rabbi. Ülkemizin doğusundan, batısından oraya koşarak giden gönüllü kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Her birine oradan canlar çıkarmayı, canlar kurtarmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hayatın sahibi sensin, ölümün sahibi sensin, dünyanın sahibi sensin, ahiretin sahibi sensin Allah'ım. Ya Rabbi, bizlerden Semavi ve arizi felaketleri defeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, açlıkla, susuzlukla, soğukla bizleri imtihan etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, depremde çalışan bütün gönüllülerimizden razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Bizleri şeytanlara bırakma ya Rabbi. Şeytanlaşmış insanlara bırakma ya Rabbi. Bizi nefsimize düşürme ya Rabbi. Bizi bir an olsun bile kendi heva ve heveslerimize bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, gönlümüzü sana aç ya Rabbi. Gönlümüzü Kur'an'a aç ya Rabbi. Gönlümüz sana, Kur'an'a muhtaç ya Rabbi. Bizleri sensiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, sevginden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. İlahi lütuflarınla bizleri sevindir ya Rabbi. Bizlere dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, tekrar ülkemize huzur ihsan eyle ya Rabbi. Bu büyük deprem gibi depremleri bizlerden uzak eyle ya Rabbi. Ülkemiz son yıllarda çok felaketler gördü ya Rabbi. Bizleri bu felaketlerden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, bir çıkış kapısı göster bizlere ya Rabbi. Ya Rabbi, kardeşlerimiz aç, susuz ve soğukta ya Rabbi. Ya Rabbi, onları kurtaracak eller olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.